Mesnevi okumalarından hepinize selam olsun efendim. Evet, Mesnevimizde yine bir hikayeyle birlikteyiz. Bu hikaye bugün sabır üzerine. Yani günümüzde en az bulduğumuz şey galiba. Sabır, gamdan kurtulmak için bir anahtardır. Eğer tamamıyla zorluklara daldınsa, daralıp kaldınsa sabret. Çünkü sabır rahatlığın, genişliğin anahtarıdır. Düşüncelerden sakın. İnsanın gönlü ormana benzer. Ormanda aslan gibi, yaban eşeği gibi de düşünceler bulunur. Perhizler ilaçların başıdır. Kaşınmak ise uyuzluğu arttırır. Perhiz gerçekten de ilaçların başıdır. Perhiz et de canındaki gücü bir seyret. Bu söylediğim vahdet sırlarını candan dinle de ben de senin kulağına altın küpe takmış olayım. O zaman kuyumcu gibi altın işleriyle ayın kulağına sen küpe olursun da aya, Süreyya'ya kadar yükselirsin. Yani aydan Murat tabi burada kamil insandır ve her yer ay geceleri solgun ışığıyla aydınlattığı için diyor e, şeref kazanmak anlamına geliyor. Evet Cemal Hanım efendi.
Yani sabrın hakikati nedir diye bir mürşid-i kamile sormuşlar. O da almış öğrencisini e, Sulukule'ye götürmüş ve oradaki dostlarımızın sıkıntılara rağmen hala oynayışlarını göstererek demiş ki bak sabrın hakikati budur. Yani en sıkıntılı anında mutlu olmayı becerebilmektir. Ben böyle binlerce örnek gördüm. Mesela bir öğrencim iki çocuğunu ve eşini e, depremde kaybettikten sonra geçenlerde Bursa'ya ziyaretimde evi yandı. O evi yandığı gün benimle beraberdi ve ben halinden anlamadım bile. Daha sonra evinin yandığını öğrendik. Ve onun o sıkıntı ve belayı o kadar güzel karşılayışı hepimize örnek oldu. Demek ki sabır Allah'la irtibat kurmak için en büyük fırsattır. Çünkü Allah'ın doksan dokuz isminin en sonuncusudur. Yani diğer doksan sekiz ismi hal etmiş insan bu alemde sabırla şereflendirilir. Ve e, gene bahsettiğim gibi e, Allah gecenin son üçte birinde kalplere gelir ve ben buradayım der buyuruyor. Bakın bu ay sabır ayıdır. E, Ramazan sabır ayıdır. Hele son üçte biri zamanında sabır iyice artar. Çünkü insan yemekten uzak, adetleri terk etmiş, işte bir sürü isteği varken onları yapmıyor, kızacak, kızamıyor, kötü huylarını terk etmeye çalışıyor. Son üçte biri olan son on günde Kur'an'ın manası onun üstüne iner. Demek ki sabrın en arttığı zamanda Allah bütün hakikatiyle, manasıyla ve ilmiyle o insana tecelli eder. Yani sabrın sonu selamettir diyen Atasözümüz ne kadar güzel söylemiş.
Çok doğru.
Sabrın sonu Allah'la selamlaşmak oluyor. Dolayısıyla sabretmek en büyük lütuftur. Sizin de buyurduğunuz gibi belaya sabır, Allah'ın ben buradayım hitabıyla beraber olmaktan başka bir şey.
Ona karşılık bulmak.
Bazen birçok kapı yüzümüze kapanır. Mesela demin bahsettiğim gibi, yani hayatta her sevdiğimiz elimizden alınabilir, evimiz yanabilir, birçok maddi varlığımız yok olabilir, işimizden uzaklaştırılabiliriz. Ama bunlara sabrettiğimiz zaman Allah bir kapıyı kaparsa mutlaka yeni bir kapı açar.
Diğer.
Yeter ki biz Allah'tan memnun olma zevkine erişelim. Amak-ı Hayal adlı kitapta bütün peygamberlerin mutluluk anlayışından bahseder sevgili yazarımız. Sizin peygamberimize gelince tek bir şey söyler. Aa, halinden memnun olmak. Mutluluk halinden memnun olmaktır. Halini güzel görmek, sıkıntı ve belaya katlanmaktır. Öyleyse görüyoruz ki en büyük sabır aslına bakarsanız halinden memnun olma şerefini elde etmektir.
E, bunun için de küçük küçük sabırları denememiz gerekiyor demek ki. Ramazan sadece bir e, bir ay, bir fırsat bizim için ama bir ayla sınırlı değil sabrımız, olmamalı daha doğrusu.
Fırsat. Aslında evlilikler, eş sahibi olmak, çocuk sahibi olmak, toplu halde yaşamak, okulda eğitim görmek hepsi Allah'ın bu doksan dokuzuncu ismini bize öğretmek için. Ama ben bir şey söylemek istiyorum. Sabretmememiz gereken bir tek yer var. O da iyilik yapmak.
Evet.
İlk de çok aceleci olmalıyız. Bir de çok mühim bir terim olan sabrı anillah'tan bahsetmek isterim. Sabrı anillah, peygamberin Miraç'ta Allahu Azimüşşan'ı görme şerefine erdikten sonra gene de dönüp dünyaya, nefsinin eza ve sıkıntılarına, halkın cefalarına katlanması olayına sabrı anillah denir. Demek ki hakiki sabır budur.
Sabırların en üstünü.
Evet, ne kadar güzel söylediniz. Hakiki sabır e, insanın Allah'la irtibattan sonra tekrar dünyaya ve gaflete dönmesidir. Allah bizi sabrı anillah hepimize nasip etsin inşallah.
İnşallah. Hayat hiçbir zaman hep böyle bir tek düzgün bir çizgiymiş gibi gitmeyecektir. Öyle bir hayatta yoktur. Olması da doğru değildir herhalde.
E, sabırsız olmamızın sebebi verenden gafil olmamızla alakalı. Mesela insan ana çocuğunu çok sevdiği için gece çok sabırlıdır. Uykudan uyanır, tahammül eder. Normalde uykudan uyanmayı hiç sevmeyen gece anne çocuğu için her fedakarlığa katlanır. Neden? Onu çok sevdiği için. E, yapanın yaptıranın, sahibin Allah olduğunu bilen için neye şikayet edeceksiniz? Değil mi efendim?
Yani her şeye çocuğumuza bakmak gibi bakabiliriz o zaman. O çocuğu büyük bir sevgiyle bebeğimize nasıl bakıyorsak ve o otuz yaşında da olsa bebek gibi görüp hala ona şefkat ve sabırla dayanıyor, tahammül ediyoruz bazı şeylerine.
Hmm, güzel.
Bazı şeylerine sabırla dinliyoruz.
Aynı şeyi hayatımızın her alanında yapabilsek çevremizdekiler de mutlu olur ama esas önemlisi biz mutlu oluruz galiba.
Ne güzel söylediniz. O zaman irtibatı Allah'la kuran insan için hatta sabır lütuf gibi bir şey oluyor. Yani sevgili, ben seninle beraberim. Buradan da sıkıntı duymuyorum Allah'ım diyebilmek ne güzel şeydir. Hatta hasta olup da Hazreti Ebu Bekir'in bırakın hastalığımı veren beni iyi eder dediğini biliyoruz. Neden? Aslında hastalığı verenden haberdar olan insan için iyiliğin de geleceği yeri bilmek ne kadar güzeldir. Hatta adına sabır bile denmez. Değil mi efendim?
Kesinlikle. Yani hasta olduğumda ben de e, bir yığın zor dönemi geçirirken ya, o bana veren bunun çaresini de verecektir. Sevdiği kuluna zaten imtihanları verir ve ben bu imtihanı geçmem gerekiyor. Demek ki kaldırabileceğim şeyi bana vermiştir diye ondan emin olunca o zaman geçiyorsunuz. Yani geçmeniz daha kolaylaşıyor.
Hayranlıkla sizi dinliyorum e, sevgili dostum. Ama siz de buyurduğunuz gibi hastalık gibi sıkıntılar sonbahara benzer. Daha önce de konuştuk. Budanmamız gerekir. Budanmazsak yepyeni filiz vermeyiz. İşte bu sıkıntı ve belalar bizi budar, temizler ve bizden yepyeni filizler çıkar.
Ben bunu kendimde çok hissettim. Yani ben çok sabırsız biriydim. Sabret, yani sabırsız olduğum alanlar vardı diyeyim. Sabretmeyi öğrendim.
Küçük şeylerden mutlu olmayı öğrendiğinizi anlıyorum.
Doğru.
Demek ki dünya küçük şeylerle yetinmek ve mutlu olmayı öğrenmektir. Aksi takdirde her şeyimiz olduğu halde kendimize dert yaratırız. Ben buzdolabı bozuldu diye intiharı düşünen arkadaşlar <laughs> gördüm. Çocuğu on üzerinden dokuz aldı diye ölmeyi düşünen arkadaş gördüm. Yemek yemekten kesilmekten sıkıntı çekeni gördüm. Demek ki e, insanların küçük şeylerle tatmin olması için mutlaka sabrı öğrenmesi, yani budanması lazım.
Evet, doğru.
Hazreti Mevlana diyor ki her sıkıntı ve beladan sonra Allah orada tecelli eder. Yeter ki seni evde bulsun diyor.
<laughs>
Eğer biz hakikaten sebeplerin peşine düşmüşsek, o yaptı bu yaptı, o zaman sıkıntı ve belayı bela gibi görüyoruz.
Evet.
Ama yapanın yaptıran Allah olduğunu bilirsek kim bilir nasıl temizleneceğim diye seviniyoruz. Yunus Emre Hazretlerine demişler ki çok sıkıntıdasın, sana dua ediyoruz. Aman karışmayın demiş. Bu gider daha beteri gelir, ben buna alıştım, sabretmeyi öğrendim.
<laughs>
Onun için Allah terbiye bitene kadar bizi çeşitli imtihanlara tabi tutar. Ayet-i Kerime öyle demiyor mu? Seni namaz kılar, oruç tutarsın diye bırakmam. Çeşitli imtihanlara tabi tutarım. Bakalım sahih misin bana olan sevginde diyor.
Evet. Evet. Yoksa çok kolay olurdu öbür türlü.
Evet efendim, çok haklısınız.
<laughs> E, Hazreti Eyüp zaten en büyük örneğimiz. Urfa'da, Şanlıurfa'da Hazreti Eyüp'ün yerine gidip taşına dokunduğunuz zaman Onu birazcık e, idrak etmeyi, hissetmeyi e, bilirseniz gerçekten neler çekmiş olan Hazreti Eyüp'ün bizim e, çektiklerimizin yanında hiç e, söyleyecek sözümüz olmaz.
Ne güzel Hazreti Eyüp'le ilgili bir şey okumuştum elimde bir yara çıktığı zaman. Ee, bütün artık vücudunu mikroplar sarıyor, bacağından irinler akıyor biliyorsunuz. E, o bir keresinde bacağından düşen bir kurdu alıp yerine koyunca o kurt onu ısırıyor ve çok acı çekiyor. Diyor ki Allah'ım bu kadar sıkıntı verdin, hiç acı çekmedim. Niye bu kurt bana acı verdi? Allah diyor ki ama onu kendin koydun, ben koy demedim. <laughs> Demek ki sıkıntıları kendimiz yaratıyoruz.
Çok güzel.
Çok
Evet, çok şükür. Ağzınıza sağlık. Evet efendim. E, sıkıntıları, vesveseleri kendimiz yaratıyoruz. Bu doğru. O yüzden de e, bunlardan uzak olmak için diyelim ki gönlünde sabrı olmayanın Allah'a da inancı zayıf olur.
Fırsat Köşesi'nden tüm izleyenlere merhaba. Harika bir e, tabletle harika bir bilgisayarla şu anda karşınızdayız. Çünkü ikisi bir arada değil mi?
Kesinlikle artık aslında hani tablet denildiğinde elde taşınılan, sadece dokunmatikle kullanılan